Office 2013 programında gelişmiş aç özelliğini kullanmak için dosya menüsünden aç komutunu tıkladığımız zaman bilgisayardaki bir dosyamızı açmak için bilgisayar sekmesini seçtim. Ekrana gelen bölümde son klasörler adı altındaki klasörlerimiz sabitlenmiş klasörlerdir. Buradaki klasörlerdeki dosyaları açmak için hızlı bir şekilde işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Ya da başka sabitlemek istediğimiz klasör varsa eğer, ekrandaki görünen klasörlerden istediğimizin sağ tarafında bu öğeyi listeye sabitle seçeneği tıklanarak ilgili klasör, sık kullandığımız klasör listeye sabitlenebilir. Böylece Office 2013 programı ile gelişmiş aç özelliğinin kullanımını görmüş bulunuyoruz.